Olamaz. Bunlardan hangisi sihirli kılıç?
Az sonra.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim. Zengin, sabah olmadan artık şu eve girmemiz lazım. Bu kapının şifresi ne olabilir ya? Yok, şifreyi bulamıyorum. Olmuyor zengin. Sence ne olabilir?
Kardeşim belki de basit bir şifre koymuştur. Belki de 159 falan koymuştur, bilmiyorum.
Zengin, hepsini denedim, olmuyor. 1, 2, 3, 4. Hı? Zengin, kapı açıldı. Zengin, şifreyi buldum. Şifre 1, 2, 3, 4'müş.
He? O ses de neydi? Bir ses duydum. Bir kapı sesi. Olamaz. Dışarıda birisi var. Sihirli kılıcım. Onu çalmak için gelmiş olabilirler. Ne yapacağım ben şimdi? Sihirli kılıcım hala burada, tamam. En iyisi ben yukarıdan kılıç alayım da şu sandığın içine koyayım. Bu sayede kafaları karışabilir. Tamam. Çabuk çabuk çabuk. Dışarıdalar. Evin içine girmeden şu sandığa koyayım şu kılıçları. Tamamdır. Burada bir sürü kılıç oldu şimdi. Bu kılıçları gördüklerinde kafaları karışacaktır. Ben de uyumuş numarası yapayım. Tamam.
Zengin, kapının şifresini de bulduğumuza göre artık içeri girebilirim. Tamam, adam büyük ihtimal yatak odasında uyuyor. Zengin, sen burada etrafı gözle. Ben hemen içeri girip sihirli kılıcı alıp çıkacağım, tamam mı?
Tamam kardeşim, merak etme. Eğer ki birilerini görürsem hemen sana haber veririm.
Tamam zengin. O sihirli kılıcı bugün alacağım senden. Evet, adamın içeriden sesleri geliyor. Adam uyuyor. İşte buradasın. O sihirli kılıcı senden alacağım. Tamamdır. Uyanmadı. Burada bir şifreli sandık daha var. Büyük ihtimal sihirli kılıç o şifreli sandığın içinde. Şifreli sandığın şifresi de kapıyla aynı olabilir. 1, 2, 3, 4 olabilir. Dur bir deneyeyim. Olamaz. Bunlar da ne?
Ne oluyor ya?
Olamaz. Al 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 al. Kaç kaç, çabuk çabuk. Umarım bunlardan birisi sihirli kılıçtır. Çabuk evden çıkmamız lazım. Adam uyandı. Zengin koş koş. Adam uyandı. Kaçmamız lazım.
Şu çakallara bak sen ya. Evime girdiler sihirli kılıcı çalmak için. İşte burada. Sihirli kılıcı almamış. Kafası karıştı. O yüzden sihirli kılıcı alamadı. Tamam. Bu sihirli kılıcı artık yanımda taşımam lazım. İyice tehlikeli olmaya başladı. Herkes sihirli kılıcın peşinde. Eğer ki bu sihirli kılıcı alırlarsa ben ne yaparım?
Koş zengin koş. Olamaz ya. Adam beni şaşırtmak için sandığa bir sürü kılıç koymuş. Umarım bunlardan birisi sihirli kılıçtır. Zengin, bunlardan hangisi sihirli kılıçtı ya, unuttum.
Fakir, kardeşim sihirli kılıç bunlar değil ki. Hiçbirisi değil.
Nasıl yani? Sihirli kılıç değil mi bunlar? Sabah da olmaya başladı. Tekrardan adamın evine giremeyiz. Adam beni kandırdı ya. Neyse zengin çabuk gel. Eve doğru gidelim. Kandırdı adam bizi. Ne yapacağız biz şimdi ya, ne yapacağız? Çabuk zengin çabuk. Eve girelim. Gel abi gel. Sabah oldu. Tam adam uyandı. Ben son anda evden çıktım. Neredeyse adam beni yakalayacaktı. Sihirli kılıcı da alamadık. Adam çok güzel plan yapmış. Sandığa bu kılıçları koymuş. Şunlara baksana ya, bir sürü kılıç var. Öf öf zengin, nasıl alacağız biz o kılıcı? Eğer ki alamazsak sonumuz kötü olur.
Çakallara bak sen ya. Bunlar beni rahat bırakmayacaklar. Bu şehirden gitme zamanı geldi. Bu sihirli kılıç bana ait. Daha önceden kimin olduğu umurumda değil. Artık benim. Sihirli kılıç yanımdayken kimse bana zarar veremez. Neyse, artık şu şehirden gideyim. Arabama atlayayım. Kendime daha güzel bir yer bulabilirim. Çabuk çabuk. Artık bu şehri terk ediyorum. Bu sihirli kılıç sayesinde de kendime ev de yapabilirim. Tamam.
Zengin ne yapacağız şimdi? Ya adam şehri falan terk ederse o zaman adamı bulmamız daha zor olur.
Fakir merak etme kardeşim. Bize yardım edecek bir polis var. Gidip o polisten yardım isteyeceğiz.
Tamam abi hadi çabuk hemen gidelim.
Gel fakir, çabuk gel kardeşim. Şehrin çıkışına gidip polislere söylememiz lazım. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi doğru söylüyorsun. Polislere haber vermemiz lazım. Sonuçta o adam bizim sihirli kılıcımızı aldı. O adamı salamayız. O sihirli kılıçla her şeyi yapabilir. Keşke zamanında şu sihirli kılıcı hiç bulmasaydım ya.
Tamam kardeşim, üzülme artık. Hadi gel fakir. Gidiyoruz, çabuk koş. Hızlı ol. Şehrin çıkışı bu tarafta. Umarım adam şehirden çıkmamıştır, umarım. Eğer ki şehirden çıktıysa işimiz daha zor olacak. Adamı yakalamamız daha zor olacak. Hadi fakir çabuk. Olamaz. Şehrin çıkışları da açık. Umarım adam şehirden çıkmamıştır fakir. Gel kardeşim hadi. İşte polis orada. Gördüm polise. Gidip şu polise soralım.
Polis bey, polis bey.
Ne oldu zengin, ne var?
Polis bey, bugün hiç şehirden birisi dışarı çıktı mı polis bey?
Evet, az önce çıktı. Birisi arabayla dışarı doğru gitti.
Neden çıktı peki? Nasıl birine benziyordu?
Elinde bir kılıç vardı. Artık bu şehirde oturmak istemediğini söyledi.
Ne? Olamaz. Fakir, duydun mu kardeşim? Şehri terk etmiş. Polis bey, o adamın elindeki kılıç sihirli bir kılıçtı. O kılıç sayesinde istediğini yapabilir.
Ne diyorsun sen zengin? Ciddi misin?
Evet polis bey, ciddiyim. O fakirin sihirli kılıcıydı. Fakir, şimdi nasıl bulacağız o adamı?
Zengin, biz de peşinden gideceğiz abi, yapacak bir şey yok.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Polis bey, biz de çıkabilir miyiz şehir dışına? Lütfen, o adamı yakalamamız lazım.
Tamam zengin, gidin. Umarım yakalarsınız adamı. Yardıma ihtiyacınız olursa da söyleyin bana.
Tamam polis bey, çok sağ olun. Hadi fakir, gel kardeşim gidiyoruz. O adamı yakalamamız lazım. Ne tarafa doğru gitti acaba? Neyse şuradan gidelim. Gel fakir, çabuk.
Ben nasıl böyle bir hata yaparım? Umarım adamı yakalarlar. Ah be zengin, ah be fakir. Bir kere de başınıza bela açmadan durun ya.
Neyse, arabayı artık burada bırakayım. Daha fazla arabayla devam edemem. Artık ormanlık bölgeye geldim. Ağaçlar bana engel olur. Tamam, araba burada kalsın. Şöyle yayan devam edeyim. Şu dağın tepesine aslında bir ev yapabilirim. Ya da dağın tepesine yaparsam beni görebilirler. Bulurlar beni. Daha gizli bir yere yapmam lazım. Şu dağın içine mi yapsam acaba? Dağın içine yaparsam beni bulamazlar hem. Evet. Olabilir. Tamam. Buralara bir yerlere gizli bir ev yapacağım. Nereye yapsam acaba? Şu dağın iç tarafına gizli bir ev yapacağım ve bundan sonra o evde yaşayacağım. Kimse beni o evde bulamaz.
Nereye gitmiş olabilir ya bu adam? Zengin hadi abi gel. Çabuk. O adamı bulmamız lazım. Fazla uzaklaşmış olamaz. He? Zengin! İşte o adamın arabası değil mi bu zengin?
Evet kardeşim o. Evet, evin önünde görmüştük, hatırla.
Aynen abi, aynen öyle. Hatırlıyorum bu arabayı. Demek ki adam buralarda bir yerlerde. Nerede ya bu adam, nerede? Zengin çabuk gel. O adamı bulmamız lazım. Neredesin? Çık ortaya. Neredesin diyorum sana. Neredesin?
Olamaz. Peşimdeler hala. Hemen buraya gizli bir ev yapmam lazım. Keşke burada gizli bir ev olsa.
Tamamdır. Bu karlı bölgede beni asla bulamazlar. Şimdi bu kapının üstüne de kar yağar. Bu sayede kapı görünmez olur. Evet, evde bayağı güzelmiş he. Bundan sonra burada yaşayabilirim. Sihirli kılıç da yanımda zaten. Acıkınca yemek isterim, susayınca su isterim ve sonsuza kadar burada kalabilirim. Beni burada asla bulamazlar.
Fakir, biz bu adamı nasıl bulacağız kardeşim? Önümüzde kocaman bir dağ var. Bu dağda her yere saklanmış olabilir. Kendine ille bir mağara bulmuştur.
Evet zengin. Ya da o sihirli kılıçla kendine gizli bir ev yapmış da olabilir. Gizli evde saklanıyor olabilir. Abi nasıl bulacağız biz bu adamı ya?
Fakir, umudumuzu kaybetmek yok. Gel kardeşim gel. Bulacağız. Elbet o adamın canı sıkılacak ve dışarı çıkmak isteyecek. Saklandığı yerden dışarı çıktığında o adamı yakalayacağız. Gel fakir, gel kardeşim. Neredesin? Çık ortaya. Nerede ya bu adam? Nerede?